Şu Vodafone'un bir kampanyası vardı, biliyor musun?
Ne?
Doğuda bir yerde Vodafone'da kampanya var diye elinde mikrofonla bağıran çocuğu hatırlıyor musun? Sana izleteceğim o,
Hatırlamıyorum da ben Turkcell'i biliyorum. Hani varıyordu ya, böyle kulakları falan çıkıyordu. Turkcell'i biliyorum.
izleteceğim o videoyu. O zaman ne yapalım?
Bu arada gene biz bunu konuşuyoruz da yarın bak biri telif melif atmasın abi, kafamız ağrımasın.
<laughs> Yok yok, hiçbir şey. Evet abi.
Abi Tricraft yüz elli bar basınçlı oto yıkama makinemiz, elektrikli, hem sabun atıyor. Bu arada sabunu öyle böyle atmıyor, tam manasıyla sabun atıyor. Hem de yıkama yapıyor. Güzel bir basıncı var. Daha detaylı videosu e, Instagram sayfamızda mevcut. Abi çok güzel bir kampanyayla yine karşınızdayız. Abi normalde altı bin liraya satıyorduk. Şu an çok kısa süre, bir haftalık bir süreç içerisinde gelen herkes veya kargo isteyen herkes beş bin T L kredi kartına taksit imkanımız var. üç ile altı arasında taksit imkanımız mevcut.
Evet. Bu arada kapalı kutu olarak gönderiyoruz.
Tabii
Biz bunu denemiştik. Denediğimiz için açtık. Burada duruyor.
bütün alan müşterilerimize hayırlı olsun. Diğer kampanyalarımızda hız kesmeden devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.